Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. Ee, bir upgrade'imiz olacak. beş yüz yirmi beş an falan tuttu burası. Shadow kardeşimize e, oyun iki Shadow Less Archer. Artı sekize Raptor deneyeceğiz. V B deneyeceğiz iki tane. iki tane de M D deneyeceğiz. Ve burada hadi be. Burada mı duralım? Neyse hadi burada duralım. Evet buradan şöyle şuraya bakarak. Şöyle fabrikalarımız var. Artı dokuza fabrika açacağız bir tane. Bu şekilde Glaive, Iron Crossbow yakmalık. Şöyle başlayalım. Umarız ki güzel bir şey basarız ona. Aldım aldım. dört, iki tane daha fabrika aldım üstüne. <laughs> Çarpıldım ya zaman. Evet şunu da şurada yaktık mı abi? O S M O S M vbenzeri abi, direkt nickim vbenzeri. Bakarım ona tekrar bir hata varsa. Evet şöyle arkadaşlar. Evet reklamını da yapmış olduk YouTube'dan. İtemleri upgrade'den sonra göstersene. Nasıl yani? E, yaktıktan sonra mı göster? Şöyle Iron Crossbow. Shadow nerede? Shadow yanımızda değil. Shadow uzaklarda. Evet. Glaive'i de yakalım abi. Fabrik geçerse üç buçuk dört G B sanırım, şu üç buçuk G B falan ediyor. Tam emin değilim ama. Glaive de sanırım seksen M ediyormuş. Anvil'in şeyleri gözüküyor bu arada. Şuradan bak, görüyor musunuz? Acaba buradan görüp anlayabilecek miyiz geçip geçmediğini? Yok, Olimpiyada U T C'ye gireceğiz. Haydi geliyor, haydi geliyor. Gözükmüyor. Basıp basma. Yok lan, bakayım. Tam anlayamadım. Şuraya koyacağım. U T C yeni serverlara iki senesi var ya.
Evet, geldik kritik noktaya. Geldik kritik noktaya arkadaşlar. Kritik noktada verir mi? Vermez. Şimdi aa, fabriği atmayı unuttuk. Bir fabriği deneyelim şuradan. Böyle. Fabrik bu arada daha pahalı aslında Weapon Breaker'dan ama tamam, araya atalım. Busla atılmaz bu arkadaşlar. Biz beş kere Fabrik dokuz bastık. beşini de ezik busla bastık. Busla attıklarımızın hiçbiri geçmemişti mesela. Busla da basılabilir ama aynı. Bir farkı yok ha bununla bunun. Çat diye geçebilir yani mesela bu şu an. Bir bakmışsın. Evet arkadaşlar. Bundan böyle kimse, evet bu YouTube videosunu izledikten sonra artık ee, kimse herhalde busla atmaz diye düşünüyorum. Güzel cevap oldu. Kesinlikle iyi üzerine denk geldi. Shadow devam edelim mi kanka? Şuradan al chatten yaz. Şu an P M'e bakmak istemiyorum. Bozulacak çünkü. Devam edelim mi? Sonra mı devam edelim? Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bunu basmayacağım ona. Bu karımız olsun. Kar kalsın. üç buçuk G B. beş yüz yirmi beş M harcadık. Her şey yanarsa en azından teselli şeyimiz. Devam. Haydi bakalım. Burada basmıştık. Şimdi bence şu kutucukta bir de sekiz V V basabiliriz. <clears throat> Bakalım. Bu gitti. Evet. Geldik. Kritik anı arkadaşlar. Birini şuraya. Birini de şuraya.
Abi kendim karar vereceğim nereye koymak istediğimi ya. U T C'ye var da. U T C'ye var da yetişiriz. <clears throat> Hadi be. Hadi be. Basalım şunu be. Bir tane de sekiz Raptor'umuz olmasın mı abi? Acaba ne oldu? Bir tane patladı. Bir tane ben geçen gün şurada basmıştım abi. Bir diğeri de buradaydı. Tamam. Yok iki üç iki üç iki üç. Hadi geliyor. Hadi abi bunu basalım. Ah be, sanırım yandı mı lan? Allah kahretmesin ya. Of. Neyse abi. Tesellimiz oldu en azından arkadaşlar. En azından evet geçseymiş sekiz yüz elli M cillop gibi olacaktı. Ama ve lakin olmadı. Sağlık olsun diyoruz abi. Fabriğini Shadow'a teslim ediyorum. Ee, arkadaşlar bir videomuzun, bir batış videomuzun daha. Aslında kârdaydık ama battık, battığımız için batış videosu oldu. Bir batış videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, Twitch canlı yayınındayız. Ah ulan yine Lego gitti lan. otuz üç adet Mertens, Mertens'e Dries Mertens'e Silver Gem kıracaktık ki fakat şu an ben vazgeçtim. Lego neyse vazgeçmedik abi. Biz de alırız. Niye alamayalım ki, değil mi? Nasıl olsa arka arkaya attığı da oluyor. Hani bakalım Mertens'e, evet süper. Arka arkaya Shell çok güzel alıyoruz bu arada biz. Görüyor musunuz? Her çeşit var. Birazdan Priest de alırız. Priest Shell Impact'le nasıl takacağız yoksa? Gördün mü? Priest de aldı. <laughs> Ha, Okanza mı? Yok sanmıyorum Okanza oldu. Raptor olur. Raptor olur. Oğlum alacağım o sosu, alacağım oradan. O sosu bir Raptor'da. Bir tane sos alacağım. Bir tane Eagle Eye alacağım. Vuracağım <laughs> kırbacı. Abi Allah aşkına ya. Ya babacım. Şu ar, ar adımız geçsin şuradan ya. Bak şimdi gider Murki atar. Oasis atar. Beni delilendirir. Biraz da şuraya geçelim abi. Ana tövbe estağfurullah. Ya git ya. Bu oyunu, bunu kim yazdıysa bu algoritmayı yazan kör abi. Bu algoritmayı sıfırla yedinin sekizin yerini mi değiştirdi? Ne yaptılar bilmiyorum ama algoritmaya yüzdeyi yazarken abi, o kodu yazarken o C plus'a Sharp'a ana... Ben böyle bir şey görmedim abi. Bu nasıl iştir ya? Yine bir batışın daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.